Merhaba arkadaşlar, dünyanın en mantıklı kanalına hoş geldiniz. Ben NACYE. Nasılsınız? Vallahi ben iyiyim. Sabah sporumu yapıp geldim. Şu an patlamaya hazır bir keko gibiyim. Neyse, bugün konumuz Sarı Kayısı adlı kanal. Bu kanal eğlenceli parodi karışımı bir şey. Kanalın bazı videoları güzel, bazıları ise... Neyse, burayı size bırakıyorum. Wow, Aleyna Tilki'nin parodisi.
Sarı saçlarımı sallayarak gezerim ben akşama kadar.
Oğlum bu ne lan?
Erken
Videonun anahtar hareketleri zıplama ve Ferrari'li şeker.
Tanrım Ivory. Bu kadar güzel koktuğunu hiç bilmezdim zenci. Ha tanrım. Evet.
Bu videoyu izlerken kendimi Maldiv adalarında portakal suyu içip twerk yapıyormuş gibi geliyor.
istiyor, bana hayran kalıyor. Parmaklarını uzatıp hayran hayran bakıp bana aşık olalı uzun zaman.
Neyse, ilk video uzatmayacağım. Elemanın kanalı aşağıda vereceğim. İzlersiniz. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
Oh, baby, it's triple!
Smoke weed every day.
Damn, son, where'd you find this?
You must construct additional pylons.
Shut up!
Wrecked.
That was legitness. Get out.
Damn, son, you just hit with the wow effect. I regret nothing.